Evet arkadaşlar, SH125 beyaz rengi. Bu rengi beğendim, çok beğendim. Dolayısıyla şimdi bir test sürüşüne çıkıyorum. Start stop var. Gidişine, frenlerine, hepsine şu an bakıp yorum yapacağız arkadaşlar. Aksesuarsız versiyonu şu an iki rengi geldi. Siyah rengini henüz göremedik. Şu an Nardo gri ve bu beyazı var. Ben tabi beyaz rengini beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Tabi fiyatı hakkında da 166.500 lira bir liste fiyatı açıklandı. İlk partiden bu şekilde verilecek. Sonrasında fiyat ne olur bilmiyorum. Şimdi hemen motorun genel şöyle özelliklerine bir bakalım, detaylara. Ona göre de yorumlayalım arkadaşlar. Öncelikle şundan bir bahsedelim. Biz Honda motosikletleri seviyoruz, beğeniyoruz ama herhangi bir bağımız yok. Yani Honda ile veya diğer markalarla hiç kimseden bir para veya sponsorluk anlaşmamız yok. O yüzden kanaldaki diğer model incelemelerimize bakarsanız tamamen tarafsız yorum yapacağız arkadaşlar. Ve öyle de yapıyoruz. Şimdi genel detaylara baktığımızda kütüklerde normal klasik pas tuşumuz var. Burada info tuşları var. Trip A, trip B, yakıt tüketimini gördünüz. Yine akü voltaj değerini görebiliyorsunuz. Ortalama yakıt tüketimini harcayacak. Saat verisi var. Sıcaklık göstergemiz yok. Start stop açıp kapama on off yaptığınız bir tuş var. Burada da marş tuşumuz var arkadaşlar. Genel klasik görüntüsü bu. Önden görünüşlerini de anlatacağım. Benzin depo kapağı burada. Onu da birazdan yorumlayacağız. Sele, geniş bir selesi var. Arkaya kıç kısmınız tam yaslanıyor. Fakat sert bir selesi var arkadaşlar. Hani uzun seyahatlerdeki küçük motosikletlerle biliyorsunuz bir Sinop gezimiz olmuştu. Biz küçük CC'lerle de tur yapmayı seviyoruz ama bu motor, bu sele herhalde yoracaktır diye düşünüyorum. Dio kadar sert, hatta Dio'dan belki biraz daha sert bile olabilir arkadaşlar.
Şimdi kalkışımızı yaptıktan sonra hızlanması vesaire şaftlı bir motor olduğu için gayet güzel, yeterli. Yatışlar biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Yatışlara büyük CC gibi yatırabiliyorsunuz. Yerden biraz yüksek diğer Dio'ya göre. Teker çapları 16 inç olduğu için bir yükseklik söz konusu arkadaşlar. Dijital bir göstergesi var ortada. Altta da yine info tuşlarıyla gezinebileceğiniz trip A, trip B'yi vesaire ortalama yakıt tüketimini görebileceğiniz yukarı aşağı tuşları mevcut. Hızlanması rodajda olması, rodaj yapılmamış olmasına rağmen gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu da hiç fena değil arkadaşlar. Aynanın geriyi gösterme açısı gayet yeterli. Tabi aksesuar olması gerekiyor. Biraz daha bu rüzgarı kesebilmek için bir de çanta koyarsanız herhalde bu iş tatlı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi frenler ön arka disk Nissin kaliperler var. Ön arka ABS arkadaşlar ve frenleri bakın gayet güzel çalışıyor ABS. Bastığınızda zınk diye duruyor motor. Bu da iyi bir özellik. 125'lerin çoğuna kombine fren sistemi koyuyorlar. Ön disk, arka kampana. Yeterli olduğunu düşünüyorum ama bazen önünüze ani bir etki çıktığında ABS'yi arıyorsunuz ki buna koymalarına da çok sevindim açıkçası. Şimdi lastik çapları 16 dedim, 16 inç ve gelen lastik markası da Michelin geliyor ki bu da büyük bir avantaj arkadaşlar. Lastik fiyatlarından haberiniz vardır diye düşünüyorum. Tamamen objektif olmaya çalışıyorum. Kurye motoru olur mu? Kuryeler bunu çok tercih edeceklerini düşünmüyorum. Tercih eden olacaktır illaki ama genelde Dio, Activa bu tür motorlar daha çok tercih edildi ve ediliyor. Ortalama yakıt verisine bakacak olursak görebiliyor muyuz? Hemen şu an tabii 4.9 gösteriyor şu an yakıt verisi. Şurada bir duralım. Sonra da şu gölge alanda motoru şöyle bir detaylı anlatalım arkadaşlar. Şimdi neden beyaz rengi dedim? Beyaz renge baktığınızda şu gri detaylarıyla birlikte böyle hani bir saylonları andırıyor diyebilirim, böyle ön bakışı, onların kaskları falan gibi. Burada sürekli yanan bir gündüz ledi var. Yine aynı şekilde farlar da sürekli yanıyor arkadaşlar. Mat beyaz ve gri detaylar gerçekten şahane olmuş. Nardo gri'yi ben çok sevmedim. Nardo gri'de ne yok? Mesela ayrıntılara baktığınızda öbüründe var. Bu kırmızı Honda yazısı normal metal yazıyor. Buradaki SH yazısı da yine krom kaplamayla yazılmış. Şu Honda yazısı gri, Nardo gri'de yok. Dolayısıyla bu stickerlar böyle biraz daha cazip hale getirmiş. Albenisi güzel olmuş. Bir ayrıntı da koltuğun üzerindeki bu dikiş detayları, kırmızı detaylar biraz daha hoş olmuş. Anahtarsız çalıştırma mevcut. En çok beğendiğiniz, hani benim en çok beğendiğim özellik böyle detay diyeceğim. Bu benzin depo kapağının açılış şekli arkadaşlar. O kadar tatlı açılıyor ki bakın burada güzel bir metal menteşesi var.
Çok güzel açılıyor ama depoyu aldığınızda hani elinizde kalacak. Artık buna değinmiyorum. Elinizde kalsın, önemli değil ama buradan benzin kaçırıldığında bu alt kısımları akacaktır. Bu biraz daha farklı tasarım yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü Activa'da özellikle kurye arkadaşlar buraya sepet bağladıklarında benzini arkadan almak zorunda kalıyorlardı. Çok zorlanıyorlar, çantayı geriye çek vesaire. O büyük bir sıkıntıydı. Dio'da biraz daha mantıklı. Alt tarafta olduğu için kenara koyabiliyorsunuz. Ama hani bunun burada oluşu çok güzel. Fakat şu kapağı alıyorsunuz. Aldıktan sonra elinize hani bunu buraya akıtıp kaçırma, yani benzin damlatma olasılığı çok çok yüksek. Keşke biraz daha böyle şurada ağız tam sıfır kapalı böyle plastik bir kapakla alt taraflar kapalı olsa, plastik kısmı da sökülüp takılıyor olsa çok çok iyi olurmuş. Burada da yine askı aparatı bağlayabileceğiniz bir alan var. Sele altına da hemen bakmak istiyorum. Burada küçük bir gözü var. Bu tarafta da kask koyabileceğiniz bir alan var ama çene açılır kaskı almıyor arkadaşlar. Denedim. Hatta deneyelim. Hemen kaskımı çıkarıp bunu denemek istiyorum. Yani full face veya yarım bir kaskı alacaktır. Arkadan görünüş kısmı da arkadaşlar şöyle kontağı açtığınızda arka far kısmı stopları güzel yanıyor. Böyle farklı yapmışlar. Çift kademeli, sanki iki tane arka stop var gibi alttan geçen plastik detayıyla güzel. Yerden yüksekliği Dio'ya göre yüksek olmuş. Dio'da çünkü çok yatırdığınızda ayak kısımlarının yere temas edip düşen arkadaşlar oldu. Bunda biraz daha yükselmiş lastik teker çapından kaynaklı. Dediğim gibi ön arka disk, Nissin kaliperler var. Frenleri çok başarılı. Buradaki sinyal kısımları da yine granajın üstüne yerleştirilmiş. Bu güzel olmuş. Dio'da da böyleydi. Burada sürekli yanan far ve alttaki gündüz farıyla birlikte ben beğendim. Beğenmediğim noktalar, birincisi hani bu alt kısım biraz daha derin olabilirdi. Sele daha yumuşak, daha biraz daha konforlu olabilirdi. Ki oturduğunuzda hani zamanla kütükleşecek, böyle alçının üstünde oturuyor hissiyatını verecek bir unsur söz konusu. Bu motorların karakteristik özelliği tabii böyle oturuş pozisyonu var. Ama biraz daha hareket edebilecek bir alan olsaydı, yani biraz daha boşluklar olsa en azından hani ayak yorulmalarında NMAX'lerde olduğu gibi ön tarafa koyuyoruz ya, bunda tabii alan olmadığı için yapamayacağım ama biraz daha geniş tutulabilirdi. Araya çünkü çok fazla bir şey koyamayacaksınız. Biliyorsunuz eski Activa'lar, hatta Space'lerde falan damacana ve tüp bile koyabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kuryelerin çok tercih edebileceğini çok düşünmüyorum.
Daha çok gezi amaçlı, küçük işte şehirler arası gezi amaçlı kullanılabilecek bir motosiklet, bir scooter olduğunu söyleyelim. Türkiye'de ne kadar tutacak bilmiyorum ama Avrupa'da, özellikle İtalya'da en çok satan scooter olarak geçiyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu giriş yaptı. B ehliyetinin 125 cc'ye kadar sürme olayıyla, hadisesiyle birlikte 125 cc'leri çok çok görüyoruz ve tüm firmalar bu tür küçük cc motosikletleri getirmeye başladı. Bunun Türkiye'ye giriş yapmış olması Avrupa pazarından sonra bizi mutlu etti. Ben de düşünüyorum tabii ki böyle bir motosiklet. Eğer bakalım kısmet olur alırsak detaylı inceleme videosunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şuradan dönüş yapalım. Frenler hakikaten sağlammış. Ama şu arkadaki koltuktaki o kavisli detay güzel ama koltuğun oturduğunuz kısım özellikle sürücü için o arkadaki çıkıntıyla beraber dar bir hissiyat veriyor. Çok geniş bir alanınız yok. Bisikletin üzerinde oturuyor hissiyatını veriyor arkadaşlar. Bundan da emin olun. Ayrıntı lastiklerin Michelin olarak geliyor olması biraz önce söylediğim gibi çok çok büyük bir avantaj çünkü lastik fiyatları malum. Camla, ön camla ve arka çantayla seyahat edilebilir. Hızlanması vesaire gayet güzel. Hani top speed devir kesiciye kaçlarda girecektir? Bana göre 120'yi görecektir bu yokuş aşağı böyle inişlerde. Ama tabii Honda serviste bunu sınırlandıracaktır. 115'lerde falan bence devir kesiciyi ayarlayacaklardır. Belki de daha aşağı alt limitlerde devir kesiciyle sonlandıracaklar. Lastik çapının biraz daha yüksek oluşu, hani 16 inç lastik güzel. En azından çukurlarda biraz daha absorbe edecektir. Ama genel itibariyle iyi. Yani şu tasarım, dijital ekran, biraz teknolojik oluşu bence başarılı olmuş. Şu boşluğun olmayışı hoş değil. Dediğim gibi deponun açılışı çok güzel. Fakat orada bir plastik alt kısmı koruyucu bir kapak olsa alt taraflara, çünkü herkes düzgün koymuyor bu işi, düzgün yapmıyor her pompacı. O altlara kaçıracak. Dolayısıyla kirlenmeler, koku vesaire sıkıntı yaratacaktır. Ya da o benzin giriş ağzını biraz daha yukarıya farklı bir açıyla yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Şeye takılmıyorum artık, depo kapağının elimizde kalması. Ama hani yapılsa ister miydiniz? Evet, isterdim. Bu güzel kapağı yapana kadar Alttaki şey kapağını da, depo kapağını da bir şekilde ayarlayabilirdi. Ya da sadece bu kapak açılıp direkt depoya ulaşabilirdiniz. Depo, şu açılan kapağın aynı zamanda vakumlu o benzin depo ağzını kapatacak bir mekanizma da yapılabilirdi diye düşünüyorum. Kornaya ulaşımda da biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü tam içeride ortada kalmış. Bunu da test etmiş oldum. Hızlanmalar iyi. Frenleme çok çok iyi. Bakın ABS mükemmel çalışıyor. Sevdim.
Burhan, sen gittin gördün, yerinde de inceledin.
Ben yerinde de inceledim, test ettim.
Test de ettin.
Ya şöyle, cezbeden özelliği şu oldu açık konuşmak gerekirse. Bir kere çok rahat oturuyorsun. Tam bir Avrupa scooter.
Evet.
Zaten İtalya'da üretiliyor. Genel <clears throat> yerden yüksek.
Yerden yüksek yalnız biraz.
Lastik çapı da birazcık büyük. Sebebi şey olmuş abi. Hani Arnavut kaldırım Avrupa'nın çoğu bölgesinde var ya.
Evet.
Oradaki o vibrasyonu, titreşimi absorbe etmesi için yapmışlar. Birazcık daha konfor ön plana çıkmış bunda. PCX'e, yani şu an marka içerisinde kıyaslayabileceğin tek rakip şu an PCX. PCX'e nazaran da frenleri çok çok daha iyi.
Frenleri daha iyi galiba yalnız PCX'ten. Öyle algıladım ben.
Zaten arka ABS olması, önde ABS olması bayağı iyi.
Çünkü ikisine de bastım, yokuş aşağı falan küt diye duruyor. Sıkıntı yok.
Ki biz bunun Honda Gelişim Merkezi'nde şeylerini yaptık. İşte fren testlerini, dönüş vesaire her şeyini yaptık. Hızlanma, durma. Çok konforlu, çok pratik geldi bana ama tabii işte Dio kullanıyorsun sen.
Evet.
Bir tık daha küçük olduğu için Dio bundan o daha pratik. Ama ben sanki bunda daha rahat dönebildiğimi hissettim Dio'dan nazaran.
Ya ben Dio'ya çok alışkınım.
Belki alışkanlık olabilir, aynen.
Ondan dolayı onun pratikliği ve küçüklüğü benim için çok büyük avantajdı. Bu biraz daha büyük.
Ben
Ama tabii motor dönemiyor mu? Yok öyle bir şey. O alışkanlıkla alakalı tamamen.
ya çok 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 daha rahat.
Ya o benim alışkanlığım yani.
Hatta mesela PCX'te benim şu dizlerim birazcık gidona değiyordu. Bacağımı açmazsam eğer, bunda öyle bir problem de yaşamadım. Ben çok beğendim yani. Ki oturduğunda beli falan da güzel destekliyor. Arka artçı içinde rahat bir alan var.
Ona çok dikkat etmedim. Evet. Arka artçı biraz yukarıda bu arada.
Artçılı da çok rahat seyahat edilebilir.
Biraz yukarıda. Arkada oturan kişi görüşü de iyi alabilir. Yani tam fark var. Büyük motor farkı yapmışlar.
Ya güzel yönlerden bir tanesi üstünde standart işte çanta demiriyle geliyor olması. Kendi orijinal çantası var, orijinal camı var. Ama ya ben orijinal değil de herhangi bir şey takmak istiyorum dediğinde de çanta demiriyle uğraşmadan direkt olarak takabilirsin. O güzel olmuş.
Ama dediğin gibi yani ben en çok frenlerini beğendim.
En çok freni beğendim abi sen?
Frenler güzel, evet.
Ben en çok neyi beğendim biliyor musun?
Neyi beğendin?
Çok alakasız. Benzin depo kapağı çok güzel açılıyor abi.
Değil mi? Çok güzel açılıyor.
<laughs> Acayip güzel açılıyor.
Ona bakmadım bak.
<laughs> Ben az önce bir tane
Ona bakmadım. <laughs> Bu arada
Acayip aykırı.
story attım.
abi.
Depoyu dolduruyoruz diye. Orada fark ettim ilk defa. Böyle şık.
Acayip abi. Şöyle bir o şey 302 şeyler 304 müydü o da böyle kapı gibi.
Eski otobüs kapıları gibi böyle.
Os gibi. Uçak kapısı gibi falan açılıyor yani uçak kapısı.
Pis diye böyle. <laughs> Güzel mekanizma yapmışlar.
Ona bakmadım ya. Güzel.
Evet, teşekkür ediyorum Orhancığım.
Keyifli, rica ederiz.
Buradan nereye?
Burhan, teşekkür ederiz.
Buradan saat 2'de Motofest'e gidiyoruz. Toplu olarak. Önde SH olacak. Arkada da bizler olacağız. Motofest'te şöyle bir şaşalı giriş yapacağız.
Kafayı sokacağım. Okey, süper. O zaman görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Dio'yla yan yana şöyle görüntüsünü de alalım dedik arkadaşlar. Hani boyut olarak bu kıyaslama videosunu da çekeriz.